Karadeniz dolmuş. Yalnız bu Anadolu'nun sıcak iklimi taşmasına müsaade etmiyor. Ancak buralara kadar gelebilmiş. Şu anda Kemer Dağları'ndayız.
Biz de yaylaya dumanlar arasında yürüyoruz. Karadeniz dağlarının zirvesindeyiz. Aşağı yukarı 2700 metre ortalama yükseklikte Karadeniz'in dumanlı havası bizi karşıladı. Burası da dumanlar arasında Yarmıca Dağı. Şu görülen dağ, tarla izlerinde zamanında arpa buğday yetiştirildiğini hatırlıyorum. Şu aşağılarda köyleri vardı onların. Boğalo diye. Kıbrıs Savaşı'ndan sonra fakir köyleri Kıbrıs'a gönderince buralarda boş kaldı. Zaten bugünkü imkanlar da orada ekin de olmaz. Olsa da kendini kurtarmaz. Yani dağ başında ekin olmaz diye bir şey yok. İşte canlı şahidi bunlar. Tarla izleri. Dumanlar arasında yolculuğumuza devam ediyoruz. Yolun başlangıcında çok kötü olan hava, dumanlı olan hava bize bir kıyak geçti. Yaylayı ve dağları rahat rahat gezdik gördük şu anda. Limon suyuna doğru yayla başlarından geri devam ediyoruz. Bu önümüzde yürüyen Enver Bey zayıf olduğu için endikre yolları seçiyor. Bu Ahmet de <laughs> hepimizden geri kalmış. Benim halim zaten işler acısı.
Öğlen 2.30 civarında limon suyundan yaylaya yürüyerek gidiyorduk. Fakat o saatte dağ havası, çok duman vardı. Yaylaya gittik, yaylayı gezdik. Videomuzu, fotoğraflarımızı çektik. Yaklaşık 2,5 saat sonra geri geldik. Şu anda çok güzel bir hava var. Hava bize torpil geçti. Burası gördüğünüz meşhur eski tarihi. Tabi tarihi bina kalmadı ama limon suyu hanları. Yerimizi ayırttık. Bu gece burada. Bu otelde kalacağız. Biraz sonra Sultan Murat Yaylası'na da gidip geri geleceğiz. Bu kadar. Limon suyu. 2750 metre rakımı var.
Babamın ina. Oh, oh!
Ama gerçekten vallahi
Çayır kurutuyorsun.
Ama insan
Unutuyorsun beni, İşlere dura dura beni unutuyorsun Beni unutuyorsun.
Evet, burası Avlut'a giden yol. Hemen buradan bizim köye doğru devam ediyor. Burası da Koplice dönen yol. Ama arabayla gitmiyoruz çünkü yer çok ıslak. Araba dört çeker diye gidip orada kalmak istemiyoruz. Şimdi Koplice doğru yavaş yavaş iniyoruz. Herhangi bir ayıyla dayıyla karşılaşırsak artık burada kaçakaç yapacağız. Tam bir doğa yürüyüşü oluyor. Ormanın sessizliği, sakinliği içerisinde. Telefona yansıyor mu bilmiyorum ama çok güzel kuş sesleri de var. Buradaki ifteri macıdallar, ifteriler bayağı büyümüş. Kızıl ağaçlarda görüldüğü gibi 3 metrenin üzerinde. Arkası olduğu gibi kızıl ağaçlık. Şurası muhtarın evi. Çayırlar gayet güzel, diz boyunu geçmişler. Tekrar bir ölçü almak için şöyle bakabiliriz.
Bak amca.
Belki bardak varmış, almışlar. Adam almış.